Amayın hesremine ve dardon orune ve geçerim dotarım. Lele varakam corce kuşon mişmi maçıya bulun harın. Lele ki yüreği taşı taşı yüreğimini ve dardan oy oy oy. Varakama da seha bugarın alada şeyhe dertli bugarın. Lamıyomon lamıyomon ol yomani. Sarracı Rusman kırımlan ov ceylan ov molani. Lili corke masar bu da xor be medase tacadar demrin oy ve gilacı darman. Azim azim az kurbanı gazeki privadardım. Lele derdaki mi derman kakacar cevaka kuvasardım. Vallahi az kurban utanızarım. Valla bazı da baki ve sarim te azik harim roke xava kabra ki da vardım oy oy. Azim azim az kurbanı kaçır bıkım kıştı kayte paramayı. Vallahi beşonege ki camer bikeyla caramayı. Merti kılabari ve dünya fani karuna diye. Hasti kadazanım yaşam ecera ya haramay. Amayın halki aşıkına mardım. Çağı kıdan kire sardım. Vala ki yüreği vecedesi yüreği mini ve dardı. Varkama dası hev bigirin her xava gula gedo bardım. Azim azim az kurbanın açır bıkım. Azim ve burunuma kome ve polevi. Azim zorum kadar demaca çıpırdabın solca sole oy. Azim ole ve kurbayta bişevtinim oy oy. İna bıkına varma şaşkire reyam ole.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Nurhak Dağları'nda kucak dolusu sevgiler. Şimdi ben size merhaba deyince duman, dumana zannetti merhaba dedim. Yanıma koşarak geliyor. Hadi git yat. Şimdi video zamanı. Video zamanı, oyun zamanı değil. Git yat. Git yat. Hadi yat. Hadi git yat bir yerde. Git git git. Git bir gölge bul kendine yat. Benim yanımda illa yatacak. Ha. Arkadaşlar Nurhak Dağları'nda kucak dolusu sevgileri gönderiyorum size. Burası bulunduğumuz nokta biri Koke, Koke kuyusu diye geçiyor. Dağın dibinde kuyu var zaten. Su hafif akıyordu. Şimdi biraz azalmış. Koyunların keyfi yerinde. Mera güzel. Otlar bol. Kimisi dinleniyor. Bugün hava gene yağış gözükmüyor ama hava bulutlu, kapalı. Ama ağaçlar gene de ağaçlar altında koyunlar gitmiş orada dinlenmeye çalışıyor. Arkadaşlar ee, her zaman arkadaşlar eleştirisi oluyor. Video şeylerde, yorumlarda yazıyorlar. Şimdi benim biraz eleştirim olacak.
Arkadaşlar kanala abone olmayı pasif geçiyorsunuz. Hele elli yaş üstü insanlar, genelde bizi takip edenler de e, köyde doğmuş büyümüş insanlar oluyor. Ve kanala abone olmuyorlar, yorum atmıyorlar, işte beğeni atmıyorlar. E, sorduğunda da bilmiyoruz diyorlar, yani anlamıyoruz diyorlar. Arkadaşlar e, bazı şeyleri anlamak lazım, bilmek lazım. Yani şöyle düşünün, bir sobaya odun atmazsanız soba söner ve yanmaz. O sobanın yanması için, etrafı ısıtması için odun atmak zorundayız. Ee, sizler de beni desteklemek zorundasınız arkadaşlar. Hani nasıl bir zorunluluk bu? E, çünkü e, desteklediğiniz zaman e, kanal büyür. Bizler de e, bir tat tuz alırız. Bundan e, bir ay önce video atmıştım. İşte arkadaşlar abone olunmuyor. E, o kadar çekim yapıyoruz. Abonelik çok az, ilerlemiyor. Bir arkadaş orada yorum yapmıştı. İşte bir çuval una iki üç fırın ekmek yapmak istiyorsun Yusuf diyerekten. Ee, yani o kısacası sen bir şey yapmadan kazanmak istiyorsun diyor. Yok, ben bir şey yapmadan kazanmak istiyorum. O senin açında öyle, benim açımda öyle değil. Ee, emek veriyorum. Emekle oluşuyor her şey. İşte çekmeye çalışıyorum, düzenliyorum, yapıyorum ki insanlar izlesin. Ee, hani bu özlemi çeken insanlar var. Bizler de bu hayatın içindeyiz. Çekimler yapıyoruz. Güzel yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar mutlu olsun diye. E, her şeyin de bir karşılığı olmalı arkadaşlar yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani Nurhak Dağı'nın zirvelerine çıktım. Ee, bütün videolar yüz bin izlendi, yüz elli bin izlendi, seksen bin, elli bin, bir sürü video izlendi. yüz bini geçen, hatta üç yüz bine ulaşan videolar oldu. Ama ayda ya yüz ya yüz elli abone geldi. İzleniliyor ama abone olunmuyor. Abone olunmadığı takdirde arkadaşlar kanal büyümüyor arkadaşlar. Yani ana noktası abone olmaktır. Abonelik de ücretsizdir. Yani herhangi bir ücret talep edilmiyor sizden arkadaşlar. Sadece beni takip ettiğinizi belirliyorsunuz. Ve aktif olarak e, videoyu YouTube'a attığımda direkt e, yayılıyor. Herkese yayılıyor. Bütün her yerde internet sisteminde çıkıyor.
Onun için e, abonelik önem arz ediyor. Arkadaşlar bilmiyorsanız, yani anlamıyorsanız e, yorumları geçiyoruz. Beğeniyi de geçiyoruz bilmeyen insanlar için. Ama çevrede genç insanlarda yardım alarak e, nasıl abone oluruz diye sorursanız, azıcık çaba sarf ederseniz bence olur. E, biz de faydalanmış oluruz. Sizler de faydalanmış olursunuz. Ve aynı zamanda kanal büyür, güzel olur. Daha zevkli, daha hoşgörülü, daha emekli yapmış oluruz. Bunu da sizinle paylaştım arkadaşlar. Artık gerisi size kalmış. Ben elimde geleni yapayım. Neye havlıyor? Kartala havlıyor arkadaşlar. Kartal göklere çıkmış, o havlıyor. Havlaması koyunları korkuttu. Oh, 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 oh. Biraz boğazım ağrıyor arkadaşlar. Artı arkadaşlar altıncı ayın biri benim doğum günümdü. Doğum günümü kutlamayanlar bir tane yorum atarak doğum günümü kutlayabilir arkadaşlar. Hem yorum olarak faydanız olur, hem de doğum günümü kutlamış olursunuz. Kutlayanlar için şimdi de teşekkürler. Kutlamayanlar için de teşekkürler arkadaşlar. Biraz boyraz esiyor arkadaşlar. Hava serin. Boyraz esiyor biraz. Koyunlar bazen yayılıyor, bazen yayılmıyor. Karnı tok, ot bol. Hareket ediyorlar, esinler. Havalar serin, kurtlar da bugünlerde aktifler. Köpekler iyi tarıyor. Bir şey hareket ettiği takdirde hemen görebiliyorlar.
Söğüt ağaçların gölgesi serin olur arkadaşlar. Biraz güneş çıktı. Koyunlar da hep geldi buraya toplandı. Aşağıdalar böyle yatıyorlar. Yani ikiye girdiler. Saat gündüz ikidir. İki saat, iki, iki buçuk saat böyle dinlenirler. Duman da dinleniyor. Ben de burada biraz dinleneyim, oturayım güzelce. Ama hava boyraz esiyor, sepserin. Çok gölge geliyor üstümüze. Biraz da güneş var. Rüzgar böyle boyraz esiyor. Ne biçim şey geliyor. Sepserin arkadaşlar. Yani gölgede üşürsünüz. İnsan uyusa grip olur. Yanıltır insanı. Koyunlar yeşillik çok yiyorlar, yiyorlar. Bolca da dinleniyorlar. Yaylalar, çobanlar doldu. Sürüler geldi arkadaşlar. O gün bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Bundan üç dört gün önce sel gitti. Resmen sel aktı. Nasıl bir yağmurdu? Yani Türkiye'nin geneline bazı yerlere de sarı kod vermişler. Yağmur yağınca sel götürüyor. Bazı yerlerde hayvancılara zarar vermiş. Allah yardımcıları olsun. Ne diyeyim arkadaşlar, emektir, zor. Yazık, günahtır herkes için. Hele yıldırım patlayınca dağlar taşlara indiriyor. Dağlarda, taşlarda insanları, çobanları korusun, ne diyeyim arkadaşlar yani. Doğanın da bu kuralı var.
Bu lodostur arka değildir arkadaşlar. Bu boyrazdır. Böyle şiddetli yağ şey yaparsa, yağmur olsa kar şeklinde, dolu şeklinde yağdırır. Yani tehlikeli olur. Eğer bulutlar da dolu, eğer yağış bağış yaparsa dolu da yapar. Çünkü boyraz şiddetli esiyor, soğuktur. Gökyüzünde yağmur damlacıkları boyrazla çakışırsa doluya dönüşebilir. Çiçekler içinde koyunlar yayılıyor arkadaşlar. Artık çiçek zamanı, otlar tohum veriyor. Bu çiçekler hep baldır arkadaşlar. Yani polen, bal hep bu çiçekte oluyor işte. Koyun da bunu yiyip tüketip kendi bedeninde et yapıyor. Rengarenk, hangi renk isterseniz o renk var. Şuralara bakın böyle. Otun güzelliğine, çiçeklerin güzelliğine, merranın. Öyle bir koku var ki arkadaşlar, yani bu kokuya herkes dayanamaz. Ne kokusu? Doğanın kokusu. Bütün, bütün çiçekler, otlar kokuyor böyle rüzgarla birlikte de geliyor insanın burnuna. Böyle psikolojikmen insanı rahatlatıyor. Koyunlar burayı yedi. Şimdi yavaşça buralara girecekler. Şu çukurun içi güzel olur otu. Buralar hep ot dolu, güzel. İstedikleri kadar havada serin, güneş de yok. Güneş bulutların arkasına saklandı. İstedikleri kadar yiyebilirler.
Bugünlerde biraz hava serin geçerse arkadaşlar, böyle yağmur bulutlu biraz geçerse otların ömrü bir on beş yirmi gün daha uzar yeşilliği. Hem de ekinler için güzel olur. Buğdaylar, arpalar, Türkiye'nin birçok yerinde buğdaylar yetişmedi. Ekinler yetişmedi. Zaten Adana'da falan birçok tarlayı sürdüler tekrardan. Çünkü biraz kuraklık hükmediyor. Böyle daha çok soğuk geçen bölgeler, bizim iklim gibi yerler biraz direniyor. İnşallah güzel olur her şey. Her şey güzel olur. Olumlu şekilde. Hayvanlar da, koyunlar da güzel etlendi arkadaşlar. Biraz yaşlı malım var. Onlar eti iyi olmadı. Zaten yaşlı hayvan hızlı etlenmez. Ama kısırlar, toklular iyi canlandı. Kuzular biraz daha geç canlanıyor. Koyun hızlı bir şekilde. Tokluyla kuzu biraz fiziksel yapısının boyuna çalışıyorlar. Boyları uzamaya çalışıyor. Yani etin e, hakkısı bundan sonra, yani bugünden sonra otlar çiçek vermiş artık. Bundan sonra ot yaşlandığı için hayvan et tutmaya başlar. Hızlıca et tutmaya başlar. Bugüne dek su gibi yiyordu. Duman. Dumanla sabah çıkıyoruz. Çok akıllı, hiç koyunların içinde çıkmıyor arkadaşlar. İsterse hiç buradan gitme. Bir hafta bekle, burada kalır. Kaçayım, gideyim. Gece eve giderken bile koyunların arkasında ayrılmıyor. En önde ben, en arkada duman. Düşkün bir şey hareket ettiğinde, gelip gittiğinde tepkisini gösterir, havlar. Çok zeki, çok uyanık, çok da e, cesaretli bir hayvan. Yani bir şeye giderken asla havlamaz. Kendini indirir, avlamaya gider. Öyle korkuyorum, avlayayım, davul zurna çalayım yok. Gizlice gider.
Şimdi de yatma saati geldi. Bir saat burada toplandı, dinlenir şimdi güzelce, geviş getirir. Geviş getirdikten sonra kalkar tekrardan yayılır. Böyledir. Sabahtan akşama dolaşıyoruz, dolaşıyoruz. on üç on dört saat, on dört saat full time yayılıyor. Sonra da eve götürüyorum. Yemeğimi yiyorum, çayımı içiyorum. Onlar da güzel güzel dinleniyor, ben de dinleniyorum. Bütün ağaçların çiçekleri yandı ama alıçların yanmadı. Yani bu sene bizim bu bölgede tek olacak meyve alıçtır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alıcın çiçekleri daha yeni çıkıyor. Bir de bazen kuşburnu var. Yani kuşburnu çok yok, çok az. Onların dalları erken açıyor, o yanmış. Ama alıçlar baya bir dolu. Başka da hiçbir ağaçta meyve yok. Yani bütün bu bölgenin meyvesi bu sene alıç olacak. Otun güzelliğine bak. Ye mübarek ye. Arkadaşlar size iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşme dileğiyle.